Lan sağ mevzum geldi lan. Şeytan girdi lan içime. Çek lan sağ arabayı. Çek lan sağ arabayı. Çek lan. Arabayı çek lan. Sağ.
Hadi in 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 in.
Ne diyorsun lan sen?
Oğlum ne yapıyorsun? Çok ayıp ya.
Dolandırıyor lan bizi.
Tamam bir rahat vur bir kere.
Ya kızım sussana sen. Ya sen buradasın diye sinir yapıyor zaten.
Ya sen niye habire karışıyorsun her şeye be?
Selam bak. Yengenle Sesini yükseltme, kalbini kıracağım.
Şakalaşıyorlar.
Aman ne yengesi, böyle yenge mi olur? Tipe bak şunun. Ya bak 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 bak. Bak bak gel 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 gel. Gel.
Ay levye.
Sen bana bak. Ver o levyeyi. Ver. Biz burada kaç kişiyiz görmüyor musun lan sen? Yemin ediyorum parça pinçik ederiz seni lan. Selimiye'liyiz lan biz. Bas git. Al elini. Ay sinir yaptım azıcık.
Hadi git lan.
Nereye? Şuradan şeye. Köftecide.
Geçişe de gerek kalmadı bak. Ee, tilkinin dönüp dolaşacağı yer kürkçü dükkanı Kuzi. Geldin yine oturdun kucağıma. Ha?
Kuzen bak çok fazla hareket yapma lan. Dur. Kardeşim sen de yavaş yavaş git, gözünü seveceğim. Böyle canlı bombanın üzerinde gidiyoruz zaten ya.
Ne kadar garip insanlarsınız ya.
Heh, Cansucuğum bak özellikle en garibimiz de budur. Onu sana söyleyeyim, uyandırayım şimdiden seni. Bence siz ayrılın çünkü bu seni aldatır.
Hey!
Sağ olun ya, çok teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim ve Kero şu anda kucağımda oturmuyor.
Aa! İkinci trafik ışıklarından sağa döneceksin, tamam mı? Aa! Seyrancığım kusura bakma yani Cansu daha yeni onun kucağına oturamam. Selen'e zaten oturmam. Kısmet sana kaldı, kader.
Kero şu sağlı bunu kaldırsana.
Ki ben seni daha rahat taşırdım aşkım. Seren arkadaşımız birazcık cılız olduğu için eziliyordur altında.
Diyene bak.
Madem sen Kerem'i daha iyi taşıyabilirdin, Veli ile niye yemek yiyorsun kardeşim?
Adamsın be.
Helal lan sana.
Adamsın lan.
Değilsin, değilsin.
Sağ ol hayatım ama ben kendimi hem cinslerime karşı koruyabiliyorum.
Kuzen hayatım dedi lan. <laughs> Tamam hayatım, tamam. <laughs>
Acaba bu sahneyi daha fazla uzatmasak mı? Çünkü yerimiz dar.
Üf, evet.